Sahibinden nokta com sitesinden araç alıyorsunuz. Aracınıza sigorta yaptırıyorsunuz, kasko yaptırıyorsunuz, ev kiralık bir dava var. Ee, on ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne işte şu şu numarayı. Bu mesajlara kesinlikle itibar etmeyin. Ayrıntılı bilgi için aşağıdaki linke e, banka bilgilerinize ulaşıyor. İstediği her şeye ulaşabilir. Mail adresinize, şifrelerinize, telefonunuzun şifresine dahi eşinizden, dostunuzdan para istiyorlar. Önce bir kredi çekmeyi deniyorlar. Eğer hani banka müsaade etmiyorsa, şüpheli işleme düşüyorsa sizin adınıza bu sefer milletten para toplamaya çalışıyorlar. Günümüzde e, çok revaçta olan dolandırıcılık yöntemleriyle alakalı bazı bilgilendirmeler yapacağım. Ee, ilk olarak dolandırıcılıktan başlıyorum. Şimdi hepinizin bildiği e, hakim, savcı diye insanları arıyorlar. Polis, hakim, savcı diye insanları arıyorlar. Bu çok bilindik bir yöntem ama hala buna e, inanan insanlar var. Buradan başlamak istiyorum. E, bu tarz aramalar geldiğinde e, irtibat kurmamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle size telefon telefonu kapatmadan işlem yapmanızı istiyorsa kimseyle görüşmeyin, dediklerimi yapın, e, dediklerimi yapmazsanız başınız belaya girer gibi söylemlerle size direktifler veriyorsa bilin ki dolandırıcıdır. Zaten hiçbir hakim, savcı veya polis sizi arayıp da sizden para talep etmez. bin liralık hediye çeki kazandınız. Detayları görmek için tıklayınız veya ne yapmanız gerekiyorsa tıklayınız diye. Bunlar da az önce bahsettiğim gibi trojen yazılımlar. Telefonunuza yüklenen gizli yazılımlar bunlar. Siz fark etmiyorsunuz yüklendiğini. Telefonunuzda olduğundan haberiniz yok ama sizin her şeyinizi oradan takip ediyorlar. Banka bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. İnternetten alışveriş yapabilirsiniz ama bilmediğiniz sitelerden veya Instagram adreslerinden alışveriş yapmayın.